Evren sadece güneş sisteminden ibaret değildir. Eğer bir şekilde güneş sisteminden çıkmayı başarırsanız karşınıza çok farklı gök cisimleri ve uzay fenomenleri çıkacaktır. Bu cisimlerin arasındaysa hayal edemeyeceğiniz kadar sıra dışı olan nesneler olacaktır. Örneğin evrende tıpkı gerçek vampirler gibi davranan yıldızlar vardır. Bu yıldızlar yakınlarında bulunan küçük yıldızların enerjisini emerek milyarlarca yıl boyunca varlıklarını devam ettirebilirler. Bu süreç yaşanırken vampir yıldız alışılmadık derecede aktif ve canlı kalırken onun kurbanı olan yıldızsa ya yavaşça tükenerek yok olur ya da bir beyaz cüceye dönüşür. Ancak eğer bu olay sırasında küçük yıldızda bir süpernova patlaması yaşanırsa bu olay her iki yıldızı da yok edebilir. Bununla beraber vampir yıldız terimi insanlara bu olayı basitçe anlatmak için üretilmiş bir terimdir. Yani ortada bir vampir yıldız yoktur ve bilimde bu tür enerji emen yıldızlara simbiyotik yıldız denilir. Bilinen en ünlü ve en dikkat çekici vampir yıldızlardan biri ise Lepus takım yıldızında bulunan ve ikili bir yıldız sistemi olan S S Leporis'te bulunur. Paralaks ölçümlerine göre bu yıldız sistemi Güneş'ten yaklaşık yedi yüz otuz ışık yılı uzaklıkta bulunmaktadır ve bir mavi yıldız ile bir kırmızı devden oluşmaktadır. Ancak bu sistemdeki vampir yıldız ilginç bir şekilde buradaki kırmızı dev değil de ondan daha küçük olan mavi yıldızdır. Öyle ki yapılan gözlemlere göre buradaki mavi yıldız kendisinden daha büyük olan bu kırmızı devden sürekli olarak hidrojen çalmaktadır. Onun bunu yapabilmesindeki en büyük etkense sahip olduğu kütle ile alakalıdır. Hesaplamalara göre bu mavi yıldızın kütlesi kırmızı devin kütlesinden yaklaşık iki buçuk kat daha fazladır. Bu da onun kütle çekiminin kırmızı yıldızdan daha büyük olduğu ve bu sayede ondan enerji çalabildiği anlamına geliyor. Ama sizler bu ikili yıldız sisteminin fotoğrafına ilk baktığınızda iki yıldızın arasında bir enerji akışı göremeyebilirsiniz. Bunun nedeni ise fotoğraftaki renklerin bu yıldızları görüntüleyebilmek adına iyileştirilmesiyle alakalı. Ayrıca hesaplamalara göre iki yıldız arasındaki bu vampirizm olayı yaklaşık beş yüz bin yıldır yaşanıyor ve muhtemelen iki yüz bin yıl daha yaşanmaya devam edecek. Bu süre sonunda S S Leporis yıldız sistemindeki bu kırmızı dev önce bir beyaz cüceye dönüşecek ve bu olaydan binlerce yıl sonra aynı olay buradaki mavi yıldızın başına da gelecek.
Evrende karşılaşabileceğiniz en garip şeylerden bir diğeri ise başıboş bir şekilde uzayda dolaşan devasa gezegenlerdir. Bildiğiniz gibi gezegenler bebek yıldızların etrafında dönen gaz ve toz bulutlarının içinde doğarlar. Öyle ki yıldızların etrafında dönen bu toz parçacıkları zamanla bir araya gelerek önce çakıl taşı büyüklüğünde olan parçalara, sonra kaya büyüklüğündeki parçalara ve sonra da dağ büyüklüğündeki parçalara dönüşürler. Bir noktadan sonra bu parçalar kütle çekimi sayesinde bir araya gelerek zamanla gezegenleri, uyduları ya da asteroidleri oluştururlar. Ve tüm bu gök cisimleri oluştukları andan itibaren merkezdeki yıldızın yörüngesine oturarak sürekli onun etrafında dönerler. Ancak şaşırtıcı bir şekilde yıldızının çekim kuvvetinden kurtulup uzaya savrulan ve uzayda binlerce yıldır başıboş bir şekilde dolanan gezegenler bulunmakta. En azından bu tür gezegenlerin olabileceği ve bu gezegenlerin sayısının hiç de azımsanmayacak bir seviyede olabileceği düşünülüyor. Hatta sadece bizim galaksimizde bile milyarlarca haydut gezegenin olabileceğine inanılıyor. Ancak bu türdeki gezegenler yıldızlar arası ortamda dolaştığı ve herhangi bir yıldızdan oldukça uzakta oldukları için yıldız ışığını yansıtmazlar. Yani onları görmek ve tespit etmek en az kara delikleri görmek ve tespit etmek kadar zordur. Ama imkansız değildir. Çünkü bu gezegenler tıpkı diğer gezegenler gibi ışıma yaparlar. Dolayısıyla bizler kızılötesi teleskoplarla bu ışımaları tespit edebilirsek bu gezegenlerin konumlarını da görebiliriz. Örneğin iki bin on ikide bu yöntemle keşfedilen ve bir haydut gezegen olduğu düşünülen C F B D S I R adlı bu gök cismi keşfettiğimiz ilk haydut gezegen olabilir. Dünyadan yaklaşık yüz seksen ışık yılı uzaklıkta olan bu gezegen, Güneş sistemine en yakın gök cisimlerinden biridir. Ancak onunla ilgili oldukça sinir bozucu detaylar bulunmakta. Örneğin bu gezegenin boyutunu hiçbir zaman tam olarak öğrenemeyebiliriz. Çünkü bu gezegenin etrafında onu gözlemlememize yardım edecek hiçbir ışık kaynağı yok. Bu yüzden bilim insanları onun Jüpiter'den kabaca iki ila on iki kat daha büyük olduğunu tahmin ediyor. Ayrıca astronomlar onun bir haydut gezegen olma ihtimalini oldukça yüksek bulmalarına rağmen onun bir kahverengi cüce olma olasılığını da eleyemiyorlar. Bununla beraber bu gök cismi kızılötesinde mavi bir ışımayla parlıyor. Bunun nedeni ise gezegenin atmosferindeki metan ve diğer elementlerin kızılötesindeki ışığın çoğunu emmesi ve sadece mavi ışığı yansıtmasıyla alakalıdır. Eğer bu gezegenin yakınlarına gidip ona bakacak olursanız da onun koyu kırmızı bir renkle beraber loş bir şekilde parladığını görürsünüz.
Bunun nedeni ise gezegenlerin ilk oluştukları anda bir alev topu olması ve zaman geçtikçe soğuması ile alakalıdır. Gördüğünüz gibi haydut gezegenler oldukça tuhaf cisimlerdir. Ancak evrende onlardan çok daha garip cisimler bulunmakta. Örneğin neredeyse güneş boyutunda olan bu gezegen onlardan biridir. Ama asıl ilginç olan şey bu gezegen değil, onun bulunduğu ortamdır. Çünkü bu gezegen henüz yeni oluşmuş bir yıldızın etrafında dönüyor ve bu yıldız sadece on milyon yıl yaşında. Yani ekranda gördüğünüz bu canlılar dünya üzerinde yaşamaya devam ederlerken H D yüz bin beş yüz kırk altı adındaki bu yıldız henüz yeni oluşmaya başlamıştı. Üstelik gözlemlediğimiz kadarıyla bu yıldızın etrafında bulunan gaz ve toz bulutunun içinde proto gezegenler, yani yeni oluşmakta olan gezegenler bulunuyor. Kısacası yeni oluşan bu yıldız sistemi gezegen oluşumunun erken aşamalarını incelememize yardımcı olacak ilk fırsatı sunuyor. Bunlarla beraber bu yıldız sisteminde bulunan H D yüz bin beş yüz kırk altı b adındaki bu gezegene ise ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Çünkü o şimdiye kadar evrende keşfettiğimiz en büyük gezegen olabilir. Tıpkı Jüpiter gibi bir gaz devi olan ancak Jüpiter'in yarıçapından altı nokta dokuz kat daha büyük bir yarıçapa sahip olan bu gezegen, bu özelliğiyle neredeyse Güneş kadar büyük bir gezegendir. Ancak son yapılan çalışmalara göre gezegenin gerçek boyutu bu olmayabilir. Öyle ki yapılan araştırmaya göre bu gezegenin etrafı hala gaz ve toz bulutuyla çevrili olduğu için bize bu şekilde büyük gözüküyor olabilir. Ayrıca bu gök cismine direkt olarak gezegen dememiz doğru olmayabilir. Çünkü o sahip olduğu bu boyutuyla gezegen ile kahverengi cüce arasında olan bir geçiş formu gibi gözüküyor. Ayrıca bu cisim eğer yeterli miktarda gaz ve toz bulutunu kütlesine katarsa ve aynı zamanda sıcaklığı yüksek seviyelere ulaşırsa tüm bunların sonunda çekirdeğinde bir nükleer füzyon başlayabilir ve en sonunda bir yıldıza dönüşebilir. Ama eğer yıldız olmayı başaramazsa ömrünün geri kalan kısmını bir kahverengi cüce olarak devam ettirir.